Hikaye, çölün ortasında, neredeyse hiçbir şey olmadan, sadece hırs ve bir krediyle dünya standartlarında bir havayolu inşa ettiğinizi hayal edebiliyor musunuz? İşte Emirates'in hikayesi. Kökeni, yıl bin dokuz yüz seksen beş, T. Dubai, zaten umut vaat etse de, henüz bugün bildiğimiz göz kamaştırıcı metropol değildi. O zamanlar Savunma Bakanı olan Şeyh Muhammed bin Raşid Al Maktam, başkalarının sadece kum gördüğü yerde bir fırsat görüyordu. Bölgeye hakim olan havayolu Air India, Dubai'nin ihtiyaçlarına giderek daha az duyarlı hale geliyordu. Vizyon açıktı, Dubai'nin kendi havayoluna ihtiyacı vardı. Şeyh Muhammed, o zamanlar D N A T A, Dubai National Air Travel Agency, Genel Müdürü olan Maurice Flanagan'ı yeni bir havayolu kurma göreviyle görevlendirdi. Sağlam bir iş planları, on milyon dolarlık bir kredileri ve hükümetten bağımsızlık taahhütleri vardı, ancak bunu gerçekleştirmek için sadece beş ayları vardı. Seçilen isim, Emirates. İlk yıllar, başlangıçlar mütevazıydı. Diğer devlet havayollarından farklı olarak, Emirates büyük sübvansiyonlar almadı. Kiralık uçaklarla faaliyet gösteriyorlardı. Bir Boeing yedi yüz otuz yedi ve bir Airbus üç yüz B dört. İlk rotaları Karachi, Pakistan'dı, bunu hızla Bombay ve Delhi'ye uçuşlar izledi. Zorluklar çok büyüktü. Gezginleri bilinmeyen bir havayolunu seçmeye ikna etmek kolay değildi. Zaten yerleşik havayollarıyla rekabet etmek, basit taşımacılıktan daha fazlasını gerektiriyordu. Anahtar, olağanüstü hizmet. Emirates, başından beri kaliteye odaklandı, gurme yemekler, en son teknolojiye sahip uçak içi eğlence ve yolcuların ihtiyaçlarını tahmin etmek için eğitilmiş çok dilli bir kabin ekibi. Kaliteye olan bu takıntı, başarısının temel taşı haline geldi. Büyüme ve genişleme, bin dokuz yüz doksanlarda Emirates, küresel genişlemesine başladı. Boeing yedi yüz yetmiş yedi gibi uzun menzilli uçaklara büyük yatırımlar yaptılar ve Avrupa, Asya ve Avustralya'ya rotalar açtılar. Sloganları, Emirates ile uçun. Keşfetmeye devam edin. Ancak her şey yolunda gitmedi. bin dokuz yüz doksandaki Körfez Savaşı büyük bir darbe oldu. Uçuşlar önemli ölçüde azaldı ve havayolunun geleceği belirsiz görünüyordu. Ancak Emirates, fırtınayı atlattı, yeniden yapılanmak ve daha da iddialı bir geleceğe hazırlanmak için bu fırsatı değerlendirdi. Belirleyici bir an, dünyanın en büyük yolcu uçağı olan Airbus A üç yüz seksene yaptıkları bahis oldu. Emirates, bu uçan devin ana işletmecisi oldu ve Dubai'yi dünyanın büyük şehirlerine bağlamak için kullandı. Bu, lüks, yenilikçilik ve sınırsız hırs imajını pekiştirdi. Emirates'in pazarlama kampanyaları da çok önemli bir rol oynadı. Jennifer Aniston'ın yer aldığı muhteşem reklamlardan yüksek profilli spor sponsorluklarına kadar Emirates, markasını başarı ve cazibe ile ilişkilendirmeyi başardı.
Marka efsanesi mi gerçek mi? Emirates'in dünyaca ünlü şeflerinin bazılarını nasıl elde ettiğine dair sürekli bir söylenti var. Efsaneye göre Şeyh Muhammed, seyahatleri sırasında özel restoranlarda yetenekli şefler tespit ediyor ve onlara reddedemeyecekleri bir teklifte bulunuyordu. Emirates için çalışmak ve kreasyonlarını binlerce metre yükseklikte sunmak. Gerçek daha sıradan olsa da, uzman ajanslar ve gastronomi fuarları aracılığıyla işe alım, anekdot havayolunun mükemmelliğe olan takıntısını ve en iyisine yatırım yapma isteğini gösteriyor. Biraz daha karanlık olan bir başka efsane ise kabin ekibi seçimindeki titiz standartlar etrafında dönüyor. Dil ve beceri testlerinin yanı sıra, başvuranların kapsamlı bir gülümseme sınavına tabi tutulduğu söyleniyor. Değerlendiricilerin yüz simetrisini, gülümsemenin parlaklığını ve baskı altında bile sakin ve kendinden emin bir imaj yansıtma yeteneğini analiz ettiği söyleniyor. Emirates kesin süreç hakkında yorum yapmasa da, kabin ekibinin profesyonelliği ve güler yüzlülüğü ile tanındığı inkar edilemez. Güncel durum, bugün Emirates, lüks, yenilikçilik ve küresel bağlantının eş anlamlısı. Modern filosu, sürekli genişleyen destinasyon ağı ve kusursuz hizmeti, onu dünyanın en beğenilen havayollarından biri haline getirdi. Dubai de büyük ölçüde Emirates'in başarısı sayesinde küresel bir bağlantı merkezine dönüştü. Havayolu durmuyor. Yeni teknolojilere yatırım yapmaya, ağını genişletmeye ve yolcu deneyimini iyileştirmeye devam ediyor. Emirates sadece insanları taşımıyor, hayalleri, fırsatları ve deneyimleri taşıyor. Emirates bir havayolundan çok daha fazlası. Hırsın, vizyonun ve bir hayali gerçeğe dönüştürme yeteneğinin bir sembolü, hem de çölün ortasında. Çünkü bazen basit bir logonun arkasında, cesaretin, yeniliğin ve sürekli mükemmellik arayışının tüm hikayesi vardır. Peki siz, ikonik bir markanın arkasındaki başka büyüleyici bir hikaye biliyor musunuz? Yorumunuzu bırakın ve daha fazla efsane ve marka hikayesi için abone olmayı unutmayın.